Çocuklar erkenden kalkmıştı. Yapacakları çok iş vardı. Sorumluluk almışlardı. Mahalledeki kedilere bir barınak yapacaklardı. Mahallede oturanlar toplantı yapmıştı. Herkese görev verilmişti. Kimisi kedilere barınak yapacaktı. Kimisi de köpeklere barınak yapacaktı. Kedileri besleme görevi de köpekleri besleme görevi de ayrıydı. Herkes sorumluluk üstlenmişti. Böylece kısa sürede işler bitecekti. Gökçe de arkadaşları ile birlikteydi. Kedi barınağını bitirmek için hemen çalışmaya başladılar. İlk olarak tahtalar buldular. Tahtalardan bir çatı yaptılar. Sonra da koruyucu bir malzemeyle etrafını çevirdiler. Böylece barınağa su girmeyecekti. Son olarak da barınağın duvarlarını yaptılar. Taşlardan ördüler. Uzun sürse de çok sağlam duvarlar oluşmuştu. Akşam olunca barınak bitmişti. Tabii ki çocuklar da çok mutlu olmuştu. Aslında en çok kediler mutlu oldu. Artık bir barınakları vardı.